Fırçala bakalım nasıl fırçalıyorsun. Yukarıları. <gasps> Good boy. Aşağıları. Evet. Yeah. Çık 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 yap bakalım. Hmm, çok güzel fırçalıyor. Dilini de yap. Good boy. Anne yardım etsin mi biraz? E, anne yapsın önce, sen gör nasıl yapıyorum. Sonra Ediz do it, yeah? Good boy. Aç şimdi. Bak. Çık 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 çık. Yukarıdakileri. Dur dur dur. Dur. Bu yukarıdakileri. Dur dur dur. Aşağıdakileri de yapalım. Aşağıdakileri. Dilini. Nice. Aşağıdaki dişlerini kaldır, dilini. Ay, good boy. Very nice and clean. Aç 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 aç. Evet. Good boy Ediz. Bitti.